Sevgili izleyiciler, şimdi G T A beşe giriyoruz. G T A beşe girdiğimiz sırada e, markete soyuyorlar. Biz de markete gireceğiz. Sonra kurtarıp parayı sahibine teslim edeceğiz. İşte, işte girmiş bulunmaktayız şu an. Ve girdi. Bakın beni tutukladılar.
Get on the fucking floor right now.
Bak beni tutukladılar şu an.
Okay. All right.
Şu an tutukluyorlar.
Get easy.
Bak take easy diyor bak. Bak şimdi. Adamlar kaçıyor. Adamlar kaçıyor.
What are we going to do?
Kaç, koş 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 koş. İşte bu. Koş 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 koş.
Oh, shit, fuck, take it, motherfucker.
Adam koşarken şeyi bıraktı. Koşarken düşürdü. Heh, şimdi almış bulunmaktayız. Çantayı almış bak. Adamların kaçırdığı çantayı aldık. Ve geri gidiyoruz şu an. Ve sahibine teslim edeceğiz. Rastgele geziyorduk. Öylesine elbise almaya girecektim. Ee, e, Mich-, Michelle elbise alacaktım. Michelle de gördüğünüz gibi sakal yaması yapmış bulunmaktayım. Michelle çok yakışıklı durumda. Gördüğünüz gibi ve sa-, hırsızlardan, e, aldım ben paraları. Şimdi gidip paraları sahibine teslim edeceğim. Ve bana teşekkür edecek yeri sahibi de. Ve aynı şekilde alışveriş, elbise alışveriş yerine giriyoruz. Giriyoruz ve sahibine teslim ediyoruz. Görev başarıyla tamamlanmıştır.
You got the money! Oh, thank God. Next time you come in, it's twenty-five percent off, okay?
Oh, thank God. Şey, çok, çok teşekkür ediyor. iki bin doları teslim ettik ve görevimiz başarıyla sonuçlandı. Görüşmek üzere.